Yaklaşık 7 ay önce çalışmalarını başlattığımız, yapım çalışmalarını başlattığımız seyir terasımızın yapım çalışmalarının sonlarına doğru gelmiş bulunmaktayız. Cehennem Deresi Kanyonu'nun doğal güzellikleri ile seyir terasımızın heybeti ve adrenalini buluşturarak doğa severlerin hizmetine vermeyi planlamış bulunmaktayız. Ve bu çalışmaları çok yakın bir süre içerisinde bitireceğimizi düşünüyorum. Şu an %90'lar mertebesinde işlerimizi bitirmiş bulunuyoruz. Kaba inşaatımız bitmiş, ince imalatlarımız hızlı bir şekilde devam etmektedir. Cehennem Deresi Kanyonu dünyanın sayılı kanyonları arasında böyle bir tesis olmazken bile insanların uğrak yeriydi. Özellikle bahar aylarında büyük bir ziyaretçi akınına uğrayan bir yer. Şu an inşaat çalışmaları halindeyken bile bir sürü insanın gelip seyir terasını izlemek üzere buraya geldiğini görüyoruz. Bittiğinde ve bazı hizmetler de bu paralelde verildiğinde ziyaretçi sayısının artacağı ve dediğim gibi bölge ekonomisine ciddi anlamda bir gelir katacağını umuyoruz.
Şu anda Sulak köyünde çok güzel bir turistik bölgesi açılmış. Sayın Valimize yani yardım, kim yardım etmişse Allah onlardan yardım, yani Allah razı olsun. Biz çok sevindik. Turistik bölgesine açıldığı için biz Vali Bey'e teşekkür ediyoruz.